Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün işsizlik abidesi olan bir video ile birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Yani e, bugün böyle bir video çekiyorum. Bunu seri halinde yapacağım bu arada, haberiniz olsun. Bu oyunda bayrakları bilmeye çalışıyoruz. Bayrakların hepsini üç yıldız üç kalp şeklinde bitirmem gerekiyor. Yani bir şekilde ben bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Siz de severseniz beğenmezseniz çok ama çok sevinirim. O zaman hadi başlayalım abi, bakalım. Şimdi ilk başta Türkiye diyor. Allah Allah. Kanada diyor. Allah Allah. Rusya diyor. Tamam neyse. <laughs> Abartmayacağım. İsviçre abi, kolay bunlar. Bunlar böyle böyle bilmeye çalışıyorum. Ben bir ara bu oyunda uzaylı bölümüne kadar gelmiştim ya. Çin. Hindistan. İspanya. Matadorlarımız. Şimdi Avusturya. Aa. Neyse bakalım, yapacak bir şey yok. Avustralya. Arjantin. Hollanda. İran. Amerika Birleşik Devletleri. İlk bölüm bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Sırada ikinci bölüm İngiltere. Ee, Meksika. Güney Afrika. Suudi Arabistan. İsveç. İsveç hangisiydi? Heh, bu. Küba. Cezayir. Irak. Norveç. Belçika. Danimarka. Portekiz. Kolombiya. Mısır. Mısır tövbe. Yeni Zelanda hangisi de? Suriye. Şu an Türkiye'de fazla var. İsrail. Birleşik Arap Emirlikleri. İ, i, bu. Çekya. Azerbaycan. Kardeşlerimizdir. Woo! Ermenistan. Şerefsiz ülke. Tır şoförü bölümüne gelmişim. <laughs> Ukrayna. Litvanya nerede? Burada. Şili. Jamaika. Tayland. İskoçya.
Singapur, İzlanda, Romanya, Hırvatistan, Hırvatistan, Finlandiya efendim, Finlandiya, Libya, Macaristan. Aha. Polonya, Polonya. Bu Polonya abi. Yunanistan. Pakistan. Ya Pakistan niye Pakistan? Vietnam. Endonezya. Woo, yine bildim. Sıradaki. Gönder gelsin hacı. <laughs> Monaco. Monaco, Monaco, Monaco man. Abi bayraklar o kadar çok benziyor ki birbirine. Sen Makedonya, sen Güney Makedonya var mıydı? Tunus. Madagaskar. <laughs> Bilemiyoruz abi ya. Ben bölüme bir daha başlayacağım arkadaşlar. Basamıyorum, evet. Reklam. Tobe. Nasıl P U B G reklamı? Neyse abi. Şimdi öğretmen bölümünü geçememiştik. Uruguay, Kazakistan, Tunus nerede? Burada. Türkmenistan burada. Monaco, Monaco, Monaco. Fas. Bulgaristan. Bu arada ufak bir bilgi, Bulgaristanlar Türk. Çünkü Avrupa Hunlardan mı ne geliyorlardı? Bana arkadaşım öğretti, neyse. Her şeyi arkadaşlarımdan öğreniyorum. Slovakya. Malezya. Maldivler abi. Slovenya. Madagaskar. Zaten bir, bir şey orada yaşadım. Ben tekrar yaşamak istemiyorum. Kenya. Gürcistan. Nijerya abi. Kolay, ben bunları biliyorum. Peru. Kuzey Makedonya. Afganistan. Arkadan öyle bir şak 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 şak. <laughs> Takıldım şeye bak. Ajan seviyesine geldim. İlk başta neyi bildim? Bahamaları bildim herhalde. Kuveyt. Sonra Sudan. Yok bundan. Panama, Panama.
Yemen. Bu abi. Vatikan Cumhuriyeti. Ekvador. Moğolistan. Tacikistan. Sırbistan. Venezuela. Venezuela. Orta Afrika Cumhuriyeti. Lübnan. Ben de biraz kendi bayrak bilgimi yapmaya çalışıyorum. Bildiklerimi bilmeye çalışıyorum. Çalışıyorum. Ürdün. Özbekistan kardeşlerimizdir. Kendisi Türk kardeşlerimiz. Kamerun. Tüh! Labiremet Clash'ında iki saat tekrar uğraşmak istemiyorum. Katar. Papua Yeni Gine. Arnavutluk man. Bildik. Tebrikler. Fil sahili abi. İlk başta kolaylarını veriyor. Umman. Umman'ı Umman'ı başlayalım. Tamam neyse yapmayacağım. Hiç komik espriler yapamıyorum. Philippines. Beyaz Rusya. Costa Rica. Bangladeş. Çakma Japonya diyelim sonra kısaca. <laughs> Ondan sonra ya ben komik espriler yapamıyorum arkadaşlar. Ama siz gülüyorsunuzdur umarım. Neyse abi. Kendimi böyle üzmek istemiyorum. Kongo Cumhuriyeti. Nepal man. Galler. iki sıfır yenildiğim için çok iyi biliyorum. Estonya. Estonya, Estonya, Estonya. Senegal. Büyükelçi. Abo! Ben burada takılırım yüzde yüz. Ya. <laughs> Ya takılırım ben biliyorum. Şu ne lan? Yok. İstemiyorum. Estonya. İlk başta şöyle kolayları veriyor. Kongo Cumhuriyeti. Umman. Bosna Hersek. Fil dişi sahili Akbank'tan bildirim geldi ya. Şu. Senegal. Bilememişim çünkü. El Salvador. Son hakkımı kullandım ya. Kırgızistan. Beyaz Rusya abi. Büyükelçi biraz zorladı. Bolivya. Costa Rica. Avocados for Mexico. Galler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Filistin. Kardeşlerimiz. Filipinler. Angola.
Evet arkadaşlar, hemen de bugünlük bu kadar. Bunları da ikinci bölümde devam edelim. Bu ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ben kapatıyorum, hadi görüşürüz.